Meslektaşlar az evvel bahsettiğim gibi bir firmada on, on beş, yirmi e, mali müşavir çalışabiliyor. Bunların arasında bir iş ilişkisi var. Amirlik, ast üst ilişkileri var.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla iş yaşamında karşılaştığımız e, birbirlerinin işte aynı meslek grubu olduğu için işte e, ayak kaydırma, e, mobbing, e, ondan sonra iş yükleme, bezdirme, bu tarz e, uygulamalarla maalesef karşı karşıyayız ve E, mobbing dediğimiz konu Türk Ceza Kanunu'na göre suç, İş Kanunu'na göre de haklı fesih nedeni. Ancak meslektaşın meslektaşa yaptığı mobbing ya da e, bu tarz bezdirmeler, bu tarz sıkıntıların meslek yasasında herhangi bir karşılığı, karşılığı yok.
Ya karşı
Bu da bizim disiplin yönetmeliğiyle ilgili.
epey eksik bir e, yasayla karşı karşıyasınız diyebilirsiniz, değil mi?
Tabii, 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 tabii. Yani e, durum bunlardan ibaret. E, tabii bununla ilgili yapılması gerekenler bir yasal düzenleme konusu.
Yasal düzenleme ile ilgili elinizde bir e, önerge var mı?
Evet, var.
Bunu sundunuz mu?
Şöyle, e, tabii biz e, bu bahsettiğim o çalıştaylar neticesinde e, işte avukatlarla birlikte ve o meslektaşlarımızla birlikte bir bağımlı çalışanların çalışma usul ve esasları hakkında yönetmelik taslağını hazırladık.
Evet.
Disiplin yönetmeliği taslağını da hazırladık ve ücret skalalarının ne olması gerektiği baremleriyle ilgili üç ayrı çalışmamızı hazırladık.
Belirlenmesi gerektiğini söylediniz. Aslında sadece e, bağımlı çalışanları değil, serbest çalışan meslektaşlarınızı da ilgilendiren bir
Tabii.